Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde renk uyumunu çok beğendiğim güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında güzel bir örnek paylaşmak istiyorum sizinle. Ee, yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle yakından göstereyim tığlamamı da. Ee, delinmeden nasıl tığladığımı merak edenler için ya da benim püf noktalarımı öğrenmek isteyenler için e, YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak benim daha önce paylaştığım tığlama videomu izlemelerini öneriyorum. Ee, yazmam oldukça düzgün, kenarları tığlandı dediğim gibi ikişer zincirle. Yazmamın kenarlarını tığladığım ipim Altın Başak iki numara yeşil arkadaşlar. E, içerisinde kırmızı, sarı ve kahve tonu var. Aynı tonları kullanacağım ben de. E, sarı ipim yine Altın Başak dört yüz on üç numara sarı. E, böyle taş rengi bir ipim var. Hemen kağıdından göstereyim. Altın Başak marka yine yedi yüz yetmiş numara. Şöyle göstereyim. Bir de kırmızı kullanacağım. İçerisinde çok yoğun var. Bu da Altın Başak iki yüz on bir numaraydı. E, bu renkler bir arada kullanmaya çok uygun olan renkler değil. Özellikle çiçek yaparken. E, bu nedenle arada e, Altın Başak yine üzerinde krem yazan krem rengi ipi de kullanacağım. Yazmamın zemini krem rengi olduğu için. Tığımı da gösterip hemen devam etmek istiyorum. Tığım da her zaman tercih ettiğim yirmi iki numara tığım arkadaşlar. Zaman zaman örneğe göre yirmi bir numara tığ tercih ettiğimde oluyor ama genelde yirmi iki tercih ediyorum. İlmeğimi oluşturuyorum çimenim için. Ee, çimeni de zor değil, kolay. Hemen geldim. Şöyle hem tığlamamı göstereyim yakından, hem de tığ battının altından ipimi tutturup oyama başlamak istiyorum. İpimi tutturdum sık iğne yaparak tığ battının altından. Burada üstüne bir tane zincir çekiyorum. Örümcek yaparak başlayacağım için daha sonrasında burası gevşemesin diye. Küçük bir örümcek yaptım. Örümceğimin boyunu şöyle yan tuttuğumda yaklaşık iki tığ battı uzunluğunda olduğunu söyleyebilirim. Bir defa doladım. Tığ battıda iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Önce bir çıktım. Sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine düğümlüyorum kirpiğimi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. üç tane bu şekilde kirpiğim oldu. Ee, bu en son kirpiğimi düğümlediğim sık iğnemi de sayarak aşağıya doğru ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğnem. Şöyle tığ battıda düzeltiyorum. Altından Bu şekilde tamamladım. Son sık iğnemi tığ battımın altından yaparak devam ettim. Burada yine örümceğimi yapıyorum. Fakat bu sefer çimenim biraz farklı. Bir defa doluyorum. İki tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncüden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Fakat burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek tek bir tane kirpik yapıyorum. Kirpiğimi düğümledim. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnemi de sayarak yedi tane yapacağım şimdi. Az öncekinden biraz farklı. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Sayılarıma göre giderseniz aynı olur arkadaşlar. Tığ battının altından tekrar giriyorum. Sekizinciyi de bu şekilde yapmış oluyorum. Şimdi bunun aynısından bir tane daha yapacağım. Yine küçük bir örümcekle başladım. Bir kez doladım. İki tane boşluk bırakıyorum. Üçüncüden giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum sık iğne ile. Bu benim birinci sık iğnem. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Şöyle düzelteyim. Tığ battının altından da sekizinci. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar. İki tane tek tepe, bir tane de üç tane kirpikli yaparak devam ediyoruz. Yazmamızın kenarını bu şekilde bir tur dolanıyoruz. Ben şimdi bu daha güzel anlaşılsın diye yanına bir tane iki tane daha bu şekilde çimen hazırlayacağım. Daha sonra da çiçeklerle devam edelim. Çiçekler yapıldıktan sonra e, örneğin biraz daha kendini daha güzel gösterecek. Ben örneğimin çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Dediğim gibi yazmamızın kenarına bir tur bu şekilde dolaşıyoruz. İki, ta-, e, iki tanesi tek tepeli, bir tanesi böyle üç kirpikli olacak şekilde yazmamızın kenarını hazırlıyoruz. Şimdi çiçeklerimize başlayalım. Krem rengi ipimle başlayacağım önce. Krem rengi ipimle yapıyorum. Daha sonra üstüne her renkten teker teker ekleyeceğim arkadaşlar. İlmeğimi oluşturdum. Geldim. Şurada ilk boş bıraktığım bir tepem vardı. Buradan giriyorum sık iğne ile. İpimi tutturacağım. Buradan üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. on zincirimi çektim. İlk ilmeğimi dar tutuyorum. Zincirimin altından geçiyorum. Çektiğim ipin içinden geçiyorum. Bu şekilde buraya zincirimin altından çektiğim ipin içinden geçerek toplam on üç tane ilmek atıyorum. Şu anda benimki dört oldu. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane attım. on beş tane de güzel oldu. on beşte devam edeceğim. Hepsini birden içinden geçiyorum. Düğümlüyorum burada sıkıca. Aynı yuvaya tekrar tutturuyorum bu şekilde. Şimdi burada tekrar üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Diğer tepemin ucuna sık iğne ile geliyorum. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biraz daha yakın göstermek istiyorum size. Burada yine on zincir çekeceğim. on tane zincirimi çekiyorum. İlk ilmeğimi dar tutuyorum. Diğerlerini zincirimin altından giriyorum. Çektiğim ipimin içinden geçiyorum. Bu şekilde on beşe tamamlayacağım. on üç demiştim ama on beş daha düzgün düştü. Sanıyorum ipin kalınlığı biraz burada fark etti diye düşünüyorum ben. beş oldu. altı, yedi, sekiz, altından geçiyorum, içinden geçiyorum. on beşe tamamladık. Hepsini birden çıkıyorum. Düğümlüyorum sıkıca. Aynı yuvaya tutturuyorum. Burada üstüne sıkıca bir zincir çektim. İpimi keseceğim burada arkadaşlar. Şimdi ben bu kısmında diğerlerini göstermeden şu orta kısmı nasıl süsleyeceğiz onu göstereceğim size. İplerimi yakıp hemen üst kısmıyla devam etmek istiyorum. İlmeğimi oluşturuyorum şimdi bu aşamada. Son, e, süslemesi. Önce bir çimen yapıyoruz. Sonra bu fıstıklı olan bölümü yapıyoruz. Şimdi süsleme kısmındayız arkadaşlar. İlmeğimi oluşturdum. Şu fıstığı öne doğru yatırdım ben. Şuradaki kalan zincirimin altından giriyorum. Sık iğneyle ipimi bu şekilde tutturdum. Bu birinci ilmeğim oldu. Zincirin altından giriyorum. İçinden geçiyorum. İkinci ilmeğim ama ilmekleri küçük tutuyorum arkadaşlar. Uzatmıyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, yedi tane bu şekilde ilmek aldım. Buradaki bütün zinciri dolduralım mı diye düşünüyorsanız gerek olmayacak. Şimdi yapıldığı zaman göreceksiniz. E, yedi tane yaptık. İkişer ikişer geriye doğru alıyorum. iki çıktım. iki çıktım. iki bu şekilde.
iki çıktım. Yine iki çıktım. En son yine iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. İlk yuvadan kirpiğimi düğümledim. İkinci boşluktayız. Birinci, birincide kirpik kullandık. Şöyle yakından gösterirsem anlaşılır herhalde arada kalan boşluklar. İkinci boşluktan giriyorum. Tıpkı alt sırada yaptığım gibi altından geçtim, içinden geçtim. Yine aynı şekilde burada tığımda altı ilmek kalacak. yedi ile başlamıştım. altıya inmiş olacağız. Yine yuvadan giriyorum. Bu şekilde yaptım. İkişer ikişer yine geriye alıyorum. iki, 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 iki bu şekilde. Üstüne yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. İlk yuvadan kapatıyorum. Diğer yuvalardan ilmeklerimi çıkartıyorum. Burada ilmekleri çıkartırken şurada tığımıza çektiğimiz ipi geniş çıkarırsak biraz daha iri ve yumuşak düşer. Dar tutarak yaparsak eğer daha ufak ama daha sıkı, daha kalıp gibi durur. Aklınızda olsun. Nasıl bir sonuç istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Yine ben ikişer ikişer geriye doğru geliyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine sıradaki yuvadan bu şekilde yine iki iki geriye alıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. İlk yuvadan kapatıyorum kirpiğimi. İkinciden geçiyorum. Üçüncüden geçiyorum. Yine ikişer ikişer geriye alıyorum. Çok uç noktaya çok az kaldı. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. E, yedi tane yaptım. Eğer yediden fazla ilmekle başlasaydık daha büyük olacaktı burada yaptığımız bu kısım. En son iki tane oluyor şöyle tığımızın ucunda. Bunun ikisini birden çekiyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş. Burası uç nokta olduğu için beş zincirle birinci kirpiğimi düğümledim. Şimdi bir tane daha kirpik yapacağım. Yine beş zincirle. Yine aynı yere düğümledim. Şimdi burada sanıyorum bir sıkıntı oluyor. Bana Instagram'dan gelen e, bu daha önce buna benzer şekilde anlattığım örneklerde bir problem oluyor diye düşünüyorum. Şimdi burada uç noktada ilk e, iki tane kirpik yaptık. İkinci kirpiğimizi yapıp sık iğne ile kendi yuvasına düğümledik. Yan tarafa zincir çekmeden direkt sık iğne ile geçiyorum. Bana gelenlerde hep beşer zincirle geçilmiş oluyordu ve bu taraf çok kalabalık duruyordu. Muntazam durmuyordu. Buraya sık iğne ile ilk yuvaya sık iğne ile geçtikten sonra üstüne yine beş zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya kapatıyorum.
İkinci yuvaya yine sık iğne ile giriyorum. Arada zincir çekmedim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çek-, çekiyorum. Yine kendi yuvasına kapatıyorum. Bir sonraki yuvaya yine sık iğne ile girdim. Bu şekilde yapıldığında simetrik oluyor. Her, e, e, yaprağın karşıdaki kirpiğin kenarında karşısında bir kirpik daha oluyor. Ama bana Instagram'dan <laughs> gelen ve muntazam olmadı galiba diye fotoğraf gönderenler genellikle burada, e, bir yuvadan diğerine geçerken ben yine sık iğne ile geçiyorum. Arada zincir bile çekmiyorum. O şekilde, e, gelenlerde genellikle onlar beşer zincir çekerek geçmiş oluyorlar ve o yüzden fazla kalabalık bir görüntü ortaya çıkmış oluyordu. Yine en son yuvaya geldim. Şu fıstığımı yatıracağım öne doğru. Sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim aynı yerden. En son şuradaki alttaki krem rengi zincirime de bir sık iğne yapıyorum. Bu sık iğnemin üstüne de sıkıca zincirimi çektim. İpimi burada keseceğim. Şimdi modelimi bir göstereyim nasıl oldu. Diğerleri yapılınca tabii ki daha güzel kendini gösterecek. yedi tane yapmıştık. Gördüğünüz gibi o yedi tane alt aşağı bölümü zinciri gayet güzel doldurdu. Fıstıklarımı düzeltiyorum bu şekilde. Bu örnek böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi diğerlerini de yapayım. Şu an bu benim elimden çıktığı haliyle duruyor. Ütüyle de bir güzel düzelteceğim sizin için. Hemen göstermek istiyorum. Ben örneğimin diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde devam eden bir oya olacak inşallah. Size sık gelebilir. Eğer sık olmuş birazcık daha seyrek yapmak istiyorum diyorsanız şu arada kalan çimenin sayısını arttırabilirsiniz. Bu sayıyı arttırdığınızda o oyanız daha seyrek görünecektir. Ben çok beğendim. Çok hoşuma giden bir örnekti. E, kendim kurduğum bir oya. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. E, oyamı beğen-, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. E, şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. E, Instagram'da yakın plan fotoğraf isteyen arkadaşlar için Instagram'da yakın plan fotoğrafları paylaşıyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. E, şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Herkes yapsın, güzel günlerde, sağlıkla, mutlulukla kullansın. Dediğim gibi ben çok beğendim. Siz de, e, inşallah beğenmişsinizdir.